İsmim Çağdaş, otuz bir yaşındayım. üç senelik evliyim, İstanbul'da yaşıyorum. Reklam sektörüyle uğraşıyorum. Ayrıca Şef Börek'le bayilik aldık. İki işi bir arada götürüyorum. O şekilde ilerliyoruz. Şef Börek'le tanışmamız sosyal medya aracılığıyla oldu. Ee, merak ettik ve gidip denedik. O şekilde bir lezzetli ürün olduğunu denedikten sonra görmüş olduk bizler de. Ee, bu lezzeti denedikten sonra bize bir merak uyandırdı. Ee, yani bu işle alakalı acaba biz bir işletme sahibi olabilir miyiz diye bize bir merak uyandırdı. Doğrusu konsepti, lezzeti, bunlar bize gerçekten ileriyle alakalı bir umut verdi. Bundan dolayı da öyle bir karar aldık biz. Şef Börek bayilik sistemi gerçekten çok avantajlı. Biz önce bir form doldurduk. Genel merkezden bize dönüş yaptılar. Bu dönüşten sonra biz kendi kafamızda belli bir lokasyon belirledik. Yani iki üç tane lokasyon belirledik ve o lokasyonlarda belirli bir yerler belirledik. Şef Börek bize nerenin avantajlı ve dezavantajlı olduğunu izah ediyor. İçlerine sinmeyen bir yer olduğu zaman katiyen o yeri size sunmuyor. Bizi etkileyen en büyük kısmı burası oldu. Biz buradan sonra tabii ki e, geldikleri zaman bütün konsepti onlar yapıyorlar. Konsepti anahtar teslim size teslim ediyorlar. Aslında siz hiçbir şey yapmadan gelip direkt e, satışınıza başlıyorsunuz. En büyük avantajı bu oldu tabii ki. Bunun yanında bize e, girdikten sonra eğitim veriyorlar. Yani bu eğitimlerde börekler nasıl pişirildiğini, nasıl satış yapıldığını, nasıl sunum yapıldığını, bunlara dair bütün eğitimleri kendileri zaten veriyorlar. Aslında onlar bizi genel olarak hazırlıyorlar. Yani işi hiç bilmesek bile sıfırdan girdiğimiz zaman ne hale geldiğimiz, yani nasıl satış yapabileceğimizi çok iyi bir şekilde bize hazırlıyorlar. Ürün tedarik konusunda gayet avantajlı Şef Börek. Neden çok avantajlı? İki günde bir sevkiyatı var. Ürünü unuttunuz ya da o gün çok siparişiniz oldu. Hiç yani sıkıntı olmuyor. Çünkü neden? İki gün sonra zaten tekrar bir sevkiyat oluyor. Bu noktada gerçekten çok avantajlı. Şef Börek'le birlikte biz reklam sektöründeydik. Hala da reklam sektöründe ve ikisine aslında devam ediyoruz. Burada diğer sektörün biraz daha sıcak satış gibi değil, daha böyle değişik. Ama ikisi birbiriyle doğru orantılı olduğu için biz iyi ilerliyoruz. O şekilde söyleyebilirim. Şef Börek'in ürün skalası gerçekten çok kuvvetli. Yani bu konuda bizi en büyük etkileyen şeylerden biri odur. Uzaya uzayan börek sloganıyla uzayan lezzet, kaşarlı, sucuk, pastırmalı çeşit, burada çeşit çok fazla var. Yani inanın bir gelen müşterinin boş çıkma şansı hiç yok. Burada boşnak börekleri mevcut. Ayrıyeten soğuk baklava çeşitlerimiz var. Gerçekten çok güzel. Bunun yanında tatlı çeşitlerimiz var. Gerçek anlamda ürün skalası çok geniş. Büyük, büyük bir avantaj oluyor.
Buna cevap vermek gerçekten çok zor olacak. Gerçekten çok zor olacak. Hepsi çünkü çok lezzetli. Peynirli böreğimiz gerçekten çok lezzetli. Bunun yanında e, boşnak mantısı bayağı revaçta. Özellikle soslarla birlikte çok tutuluyor. Yani aslında bir ürün skalamız çok geniş olduğu için hepsi gerçekten lezzetli. Bu yönde de talepler olmuş oluyor. Diğer rakiplerimizden bizi ayıran en büyük farklardan biri bence daha az yağlı olması Şef Böreğin. Bu gerçekten gelen müşterilerden de bize söyleniyor. Yani biz kendimiz bunu tadarak değil de kulağımıza gelen şeylerin en büyük başında bu geliyor. Şef Börek gerçekten daha az yağlı ve daha lezzetli. Bayilik almak gerçekten karlı bir iş. Yani neden diye soracak olursanız, bayilik almak yani bir arsa yatırımı ya da başka bir yatırım gibi olarak düşünmeyin. Bir işletme olarak sıcak bir akış var burada. Yani sıcak para mı diyelim ya da başka bir şey mi diyelim. Burada böyle bir durum var. O açıdan bayilik almak mantıklı. En önemlisi tabii ki bu aralar e, virüsten dolayı bu bizim belki de daha iyi olmamızı sağladı ama hijyene çok önem veriyoruz. Bu birin, birinci temelimiz hijyen. Bunun yanında müşteriye karşı güler yüz, müşteriye sıcakkanlı olmak. Artık müşteriyle bir süreden sonra aile gibi oluyorsunuz. Yani her gün aynı yüzü görüyorsunuz, konuşabiliyorsunuz, bir şeyler paylaşabiliyorsunuz. Belli bir süre sonra artık arkadaş oluyorsunuz. Bizim en çok dikkat ettiğimiz şeyler sıcak, sıcaklık yani bunlar. Zaten lezzetten bahsetmeye gerek yok. Bu herkes tarafından biliniyor. Bu en önemli galiba Şef Böreğin altın temeli. Şef Böreğin avantajlarından bir diğeri de e, ürün skalasında sizi kısıtlamıyor. Yani e, biz ana ürünleri genel merkezinden söylüyoruz. Bu ana ürünlerin yanında anlaşmalı olduğu bayilerden biz yan ürünleri söyleyebiliyoruz. Aslında en büyük avantajımız da bu. Ürün skalamız sınırlı değil. Gelen müşteriyi geri çevirmiyoruz. Talepleri doğrultusunda yeni ürün yelpazemizi genişletip onlara iyi bir hizmet verebiliyoruz. Aslında Şef Böreğimize sağladığı en büyük avantaj bu diyebilirim.